Hazreti Meryem Aleyhisselam'ın esrarengiz hayatı. Hz Meryem Aleyhisselam kimdir? Hz Meryem Aleyhisselam'ın hayatı, fazileti ile ilgili ayet ve hadisler. Hz. Meryem Aleyhisselam, İslam'da üstün nitelikleri sebebiyle yüceltilen, iffet ve itaat simgesi bir şahsiyet olarak gösterilen bir kadındır. Babası Davut Peygamber'in soyundan gelen İmran, annesi kısır olduğu rivayet edilen Hanna'dır. Kur'ân-ı Kerim'e göre Âl-i İmran suresinde Meryem adı ona annesi tarafından verilmiştir. Hz. Meryem Aleyhisselam'ın ailesi. Hz. İsa Aleyhisselam'ın annesi Hz. Meryem Aleyhisselam, Hazreti Davut Aleyhisselam'ın soyundan bir bilgin olan İmran'ın kızıdır. Hz. Meryem Yüce Allah tarafından insanlara örnek gösterilmiş ve onun üstünlüğüne işaret edilmiştir. Allah iman edenlere iffetini koruyan İmran'ın kızı Meryem'i de örnek gösterir. Irzını iffetle korumuş olanı an. Biz ona ruhumuzdan üfledik. Onu ve oğlunu bütün alem için bir ibret kıldık. O seni tertemiz yarattı ve seni bütün dünya kadınlarına tercih etti. İmran'ın eşi Hanna, kısır bir kadın olup hiç çocuğu olmamıştı. Bir gün bir ağacın gölgesinde otururken yavrusunu doyurmaya çalışan bir kuş görmüş ve bu durum onda çocuk sahibi olma arzusunu uyandırmıştı. Allah Teala'ya çocuk ihsan etmesi için dua etti ve çocuğu olursa bunu Beytül Makdis'e yani Mescid-i Aksa'ya hizmetçi olarak adadığını bildirdi. Ancak o bu adağı yaparken çocuğun erkek olarak doğacağını düşünmüştü. Hz. Meryem Aleyhisselam'ın Mescid-i Aksa hizmetçiliği. Hz. Meryem Aleyhisselam dünyaya gelince kız çocuğunun mescid hizmetinde zorluklarla karşılaşabileceğini düşündü. Bununla birlikte adağına uyarak mescid hizmeti yapabilecek yaşa gelen Meryem'i Beytül Makdis'e yani Mescid-i Aksa'ya götürerek görevlilere teslim etti. Onun gözetilmesi görevini de devrin peygamberi ve aynı zamanda Hazreti Meryem Aleyhisselam'ın teyzesinin kocası olan Hazreti Zekeriya Aleyhisselam üstlendi. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam Meryem için mescitte özel bir yer, mihrap tahsis etmişti. O burada sürekli olarak ibadet ve dua ile meşgul oluyordu. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam bir ihtiyaç nedeniyle Meryem'in yanına her girişinde değişik yiyeceklerle karşılaşıyordu. Üstelik bunlar o mevsimin ve o beldenin yiyeceklerine benzemiyordu. Yüce Allah'ın ve meleklerin ikramına mazhar olan Meryem'in bu hali Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirilir. Rabbi Meryem'e hüsnü kabul gösterdi.
Onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi. Zekeriya'yı da onun bakımı ile görevlendirdi. Zekeriya onun yanına mabede her girişinde orada bir rızık bulur ve "Ey Meryem, bu sana nereden geliyor?" der. O da "Rabbim tarafındandır. Allah dilediğine sayısız rızık verir" derdi. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın babasız olarak dünyaya gelişi. Yüce Allah Meryem'in babasız olarak bir çocuk dünyaya getirmesini takdir etmişti. Bir gün melekler Allah'ın emriyle gelerek bir çocuk doğuracağını ve adının da Meryem oğlu İsa Mesih olacağını bildirdiler. Ayrıca bu çocuğun dünya ve ahirette şerefli ve Allah'ın rızasını kazanan bir kul olacağını, beşikteyken konuşacağını da haber verdiler. Hazreti Meryem bu durum karşısında kendisinin hiçbir erkekle ilişkisi olmadığı halde nasıl çocuk sahibi olacağını sormuş ve kendisine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Bu böyledir. Allah dilediğini yaratır. O bir şeyin olmasına hükmedince ona sadece ol der ve o da hemen oluverir. Bir gün Cebrail aleyhisselam genç bir erkek suretinde gelmiş. Korkuya kapılan Meryem, ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan korkuyorsan bana dokunma demişti. Cebrail aleyhisselam temiz ve yetenekli bir erkek çocuk bağışlamak için Allah'ın emriyle geldiğini bildirince Hazreti Meryem yine benim nasıl çocuğum olabilir? Bana hiçbir beşer dokunmamıştır. Ben iffetsiz de değilim diyerek melekten açıklama istedi. Melek, Yüce Allah'ın emir ve takdirinin böyle olduğunu, Yüce Allah için bunun kolay bir hadise olduğunu bildirdi. Allahu Teala Hazreti Meryem'e ruhundan melek aracılığıyla üflemiş ve o gebe kalmıştı. Çoğunluk bilginlere göre normal gebelik süresi geçince Hazreti Meryem, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı dünyaya getirmiştir. Doğum sırasında ve sonrasında melek tarafından sükunete kavuşturulan Meryem, çocuk kucağında toplumun içine dönünce sert eleştiri ve ithamlarla karşılaştı. Kendisine zina isnat edilmek isteniyordu. Böyle sıkıntılı ve kem gözlerin üzerine çevrildiği bir günde Hazreti Meryem Aleyhisselam'dan savunma yerine susması ve şöyle demesi bildirildi. Ben susma orucu adadım. Bugün kimseyle konuşmayacağım. Ancak bir açıklama bekleyenlere kucağındaki çocuğu göstererek onunla konuşmalarını işaret etmekle yetindi. Bir mucize olarak beşikteki İsa Aleyhisselam şunları söylemişti. Ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. O bana kitap verecek ve beni peygamber yapacaktır. O nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece de namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti.
Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve yeniden dirileceğim gün esenlik banadır. Yüce Allah Hazreti İsa'nın durumunu Adem Aleyhisselam'ın durumuna benzetmiştir. Allah katında İsa'nın durumu da Adem'in durumu gibidir. Allah Adem'i topraktan yarattı, sonra ona ol dedi ve oluverdi. Hz. Meryem Aleyhisselam'ın fazileti. Allahu Teala'nın üstün meziyetler verdiği ve meleklerine hizmet ettirdiği Hazreti Meryem'in bir peygamber mi yoksa Cenab-ı Hakk'ın veli bir kulu mu olduğu konusu bilginler arasında tartışılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erkeklerden kemale erenler çoktur. Kadınlardan ise Meryem binti İmran ile Firavun'un karısı Asiye'den başka kemale eren yoktur. Kadınlar üzerine Ayşe'nin üstünlüğü Tirid'in diğer yiyeceklere üstünlüğü gibidir. Bazı bilginler bu hadisi delil alarak Asiye ile Meryem'in peygamber olduklarını söylemişlerdir. Çünkü insan nev'inin en kemallileri önce peygamberler, sonra veliler, sıddıklar ve şehitlerdir. Ancak bu görüşe çoğunluk müçtehitler karşı çıkmış. Hadisteki kemal sahibi ifadesinin Asiye ile Hazreti Meryem'in kadınlar arasında bütün faziletlerin en üstün derecesine vardıkları anlamına geldiğini söylemişlerdir. Kirmani, kadınlardan peygamber gelmediği konusunda görüş birliği, icma naklolunmuştur demiş. Ancak İmam Eş'ari'nin kadınlardan altı peygamber geldiğini söylediği nakledilmiştir. Bunlar Hazreti Havva, Sare, Hazreti Musa'nın annesi, Asiye, Hacer ve Meryem'dir. El-Kurtubi şöyle demiştir. Sağlam görüşe göre Hazreti Meryem peygamberdir. Çünkü Allahu Teala ona melek aracılığı ile vahiy göndermiştir. Asiye'ye gelince onun peygamberliğine delalet eden bir nakil yoktur. Sonuç olarak kadınlardan peygamber gelip gelmediği konusunda görüş ayrılığı bulunmakla birlikte çoğunluk bilginler gelmediği kanaatindedir. Bu duruma göre Hazreti Meryem'in Yüce Allah'ın veli bir kulu olduğunda şüphe yoktur. Kur'an ve sünnetin bu derece önem verdiği ve gerçek yönlerini ortaya koyduğu Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'nın Hristiyanlarca yanlış algılanması, Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olarak nitelendirilmesi kiliselerin çözmesi gereken önemli bir problemdir. Nitekim Hristiyanların önemli bir bölümü tevhid inancına ulaşmakla birlikte diğer bölümü günümüzde de teslis, üçleme inancını korumaktadır. Bu üç ilah Baba, Allah, Oğul Hazreti İsa ve Ruhul Kudüs'ten ibarettir. Hazreti İsa'nın tebliğ ettiği din tevhide yani Allah'ın birliği esasına dayandığı halde Hristiyanların sonraki yorumları böyle bir kargaşaya yol açmıştır.
Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi Allah'ın kelimesi ve Allah'ın ruhu ifadeleri onların yanılma noktasını teşkil etmiştir. Ayette şöyle buyrulur: Ey ehli kitap! Dininiz hususunda aşırı gitmeyin. Allah'a karşı yalnız hakkı söyleyin. Meryem oğlu İsa Mesih sadece Allah'ın peygamberidir. Meryem'e ilka ettiği kelimesi ve ondan bir ruhtur. Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Allah üçtür demeyin. Bundan vazgeçin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Allah ancak bir tek ilahtır. O çocuk sahibi olmaktan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Günümüz İncil nüshalarında Hazreti Meryem'den şöyle söz edilir. Meryem'den Mesih diye tanınan İsa doğdu. Tanrı Melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adlı kente, Davud'un soyundan Yusuf adındaki kişi ile nişanlı kıza gönderdi. Kızın adı Meryem idi. Onun yanına giren melek, selam sana ey Tanrı'nın lütfuna eren kız, Rab seninledir dedi. Bundan sonra meleğin Hazreti Meryem'le Kur'an-ı Kerim'dekine benzer şekilde konuşmaları yer alır. Burada bir defasında yolumuz düşen Efes'te Meryem Ana'ya izafe edilen yeri ziyaretimizle ilgili bir hatıramızı nakletmek isteriz. Yüce Allah'ın bu derece faziletinden söz ettiği Hazreti Meryem'in ve bir peygamber olan Hazreti İsa'nın elbette İslam ümmetinin gönlünde ve kalbinde önemli bir yeri vardır. Mümin olmanın şartları arasında Hazreti İsa'ya peygamber olarak inanmak da vardır. Ziyaret sırasında Hristiyanlığı tanıtıcı bir broşür vermek için yanımıza gelen yaşlı ve tesettürlü bir rahibe hanıma Hazreti Meryem ve Hazreti İsa ile ilgili İslam'ın getirdiği mesajı anlatmaya çalıştık. Bu arada Hazreti Meryem'in bir peygamber olduğunu söyleyenler bile olmuş ama en azından onun bir evliya azize olduğunda İslam bilginleri arasında görüş birliği vardır. Sözlerimiz üzerine gözyaşlarını tutamayan rahibe bu konuda birkaç kelime daha duyabilmek için aracımızın yanına kadar gelmiş ve bizi yolcu etmişti. Demek ki Hristiyanlık ve Yahudilik aleminde İslam'ı tanıma noktasında önemli bir bilgilenme eksikliği vardır. Tarafsız bir yaklaşımla İslam'ı ve Kur'an'ı inceledikleri zaman tevhid inancına kavuşacaklarında şüphe yoktur. Hazreti İsa kendisinin bir peygamber olduğunu söylemiş ve insanları hak dine çağırmıştır. Kur'an'da onun insanlara şöyle seslendiği bildirilir.
Ben size benden önce gönderilen Tevrat'ı tasdik etmek üzere ve daha önce size haram kılınan bazı şeyleri helal kılmak için gönderildim. Size Rabbinizden açık bir mucize getirdim. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Şüphe yok ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk edin. İşte dosdoğru yol budur. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.